Ve son soruya geldim. Biliyor musun kağıt? Şu an, şu an hiç bitmesin istiyorum. Biliyor musun? Gerçi sen nereden anlayacaksın ki? Sen nereden bileceksin ki? Bu son sınavım ve son sınavımın son sorusu. Ama evet Mustafa, kağıdını ver artık. Beni unutma olur mu? Beni unutma.
İşte gidiyorum bir şey demeden.
Evet, sınıfta kendini gerizekalı gibi hisseden varsa ayağa kalksın. Sınıfta bir tek kendini gerizekalı gibi hisseden sen misin? Yok hocam. Bir tek siz ayaktasınız. İçim el vermedi. Allah'ın izniyle bu sınavları da bitirdik. Ya Rabbim diğer sınavların başlangıcını da göstersin ya Rabbim. Amin. Ve sınav bitti.
Kelmange kako kako şuka kelmange kako yandan kelmange kako kako candan kelmange.